YouTube'da izleme geçmişinizi nasıl yönetebilirsiniz? Öncelikle YouTube uygulamasına giriş yaptıktan sonra sol üstteki üç çizgi menüler butonuna ve buradan da geçmiş butonuna tıklayarak ilerleyin. Daha sonra sağ tarafta tüm geçmişi yönet seçeneğini seçin. Bu şekilde YouTube geçmişi sayfası karşınıza gelecektir. Dilerseniz sağdaki çarpı ikonlarına tıklayarak tek tek YouTube izleme geçmişini silebilirsiniz. Veya buradaki sil butonuna tıkladığınızda tüm zamanları sil butonuna tıklayarak tüm izleme geçmişinizi silebilirsiniz. Ya da sol taraftan kontroller butonuna tıklayıp buradaki kapat seçeneğine tıkladığınızda YouTube geçmişinizi duraklatabilirsiniz. Yani izleme geçmişi hiçbir şekilde kaydedilmeyecektir. Duraklat butonuna tıkladığınızda izlemiş olduğunuz videolar YouTube geçmişinizde gözükmeyecektir. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.